Hoş geldiniz. Bugün
Galatasaray Antalyaspor maçımız var.
Ankara'ya.
Lider Galatasaray'ın bu maçı ve bir 4-0 falan alır diye tahmin ediyorum. Çünkü geçmiş senelere baktığımızda en çok gol atan taraf Galatasaray olmuş.
Baba sen ne düşünüyorsun?
Bence 1-1 bitecek.
Ben
Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekliyoruz. Bu arada 8 maçtır Galatasaray tepkisi yapıyoruz. Bütün maçları kazanıyor. Aslında tepki yapmamayı da düşündüm ama.
Galatasaray, Galatasaray'ın farkı. Bakın görüyorsunuz aslanım da artık başucumda. Artık bununla çekeceğim. Adını Icardi koydum.
<laughs>
Sence ne olur kızım maç?
Hadi senin dediğin gibi bir bir biter diyorum.
İnşallah.
Ben başarılar diliyorum ve Galatasaray
Bunun yanında bir şey kızım.
Elma.
maçlarında beni özellikle yalnız bırakmayan buradan tüm abonelerime selamımı iletiyorum.
Hayır baba.
Destek olmaya devam ediniz.
Baba.
Değil mi Icardi?
Baba. Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Evet diyor.
Senin yanında patates
Haydi bakalım.
Güray kullanacak taç atışını.
Gomis yedeklerde bugün.
Takımı
Evet.
Ama Icardi var.
gerçekten çok rahatlar. Okan Buruk görüntüledi, az önce söylemiştim.
Hadi bakalım. Bu arada kanalımıza abone olursanız
Süper Lig'de 8
Çok mutlu oluruz.
çok mutlu oluruz.
Galatasaray.
Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Taç atışını iyi kullanamadı Sacha Boey.
Haydi Antalyaspor, haydi Antalya.
Barış Alper'in ve Mata'nın da geçen
Haydi Cimbom, haydi Cimbom,
Lacivert.
haftaki Hatayspor
haydi.
Hı?
maçındaki 11'e göre değişiklik gösteren isimler olduğunu söyleyelim.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Onlar yedekler arasında.
İkinciler, ne haber ya?
Rashica ve Mertens 11'de uzun bir top Saşa'la mücadele sürüyor. Şimdi Luiz Adriano derinlemesine Nakajima çaprazda ceza alanı içinde.
Nakashiwa, Nakashiwa.
Admir Mehmedi geldi.
Seni geldiğin yere geri yollarız ha.
Nakajima kazandı Galatasaray. Orta gol pozisyonu.
Ah!
Aa!
Ay!
Uçarak müdahale.
Direkten döndü.
Sacha Boey. Direkten dönüyor top.
Nakashiwa bak seni geldiğin yere geri yollarım ha.
Döneminde Antalyasporlu futbol
Ne?
Antalya Spor'un aman
severler tehlike devam ediyor. Ceza alanı ve Muslera'da
Teknik
kısa.
kaldı.
direktörü.
Evet.
Üst üste tehlikeler
Güzel
Aman
Galatasaray kalesinde.
geldiler.
Allah'ım.
Güzel geldiler.
Hadi baba.
İşte yaşananlar sevgili seyirciler.
Offside'de yokmuş.
Ya abi.
Şu Nakashiva'ya bir
Nakajima böyle girdi içeriye, geriden destek bekledi.
Çok güzel pas attı ya.
müdahale etmemiz lazım.
Ve üst direkten
Direkten ya.
Direkt sallanmış.
dönüyor top.
Nakashiwa. Baba baba bak bir de nasıl koşuyor. Bak bacaksıza bak, bacaksıza bak.
Muslera.
Yeni kaleci.
Veysel Leonardo.
He, Galatasaray ilk 15'te golü bulması gerekiyordu.
İleriye doğru gönderiyor. Admir Mehmedi önünde buldu.
Çok güzel gitti top.
Ortadaki boşluğa döndü şimdi Nakajima.
Eyvah eyvah Nakashiwa.
Nakajima solunda Larsson, içeride Luiz Adriano.
İndirin şunu.
Nakajima.
İndirin. Ha, duydular beni.
Abi ver zamanında ver şu topu ya.
Duydular beni ya. Aferin. İndirin dedim, hemen indirdiler.
Tehlikenin büyümesini önledi. Emre.
4'e 3 geliyordun.
Şunlara da bir tokat.
Top veremiyorsun.
Yine Nelson izin vermedi. Tek top.
Yes! İki tane jokerimiz var.
Oliveira. Mertens. Havalandırıyor şimdi ceza alana doğru.
Aa, Icardi.
Gol pozisyonu açılamadı.
Vur lan. Vur, vur, vur.
Icardi vurdu, dışarı
No!
Aa.
attı. Zor pozisyonda uzak köşeyi düşündü.
Emre, ulan bu kaçan pozisyonları arayacaksınız sonra.
Mertens, Icardi işbirliği.
No, çok güzel pas atmış.
Çok güzel ya.
Açı kayboluyor. Ömer.
Ne yapıyorsun abi?
Aa, ver, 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 ver.
Torreira ceza alanında. Torreira ikinci hamle gol pozisyonu.
Oo, çok iyi top.
Kerem, Floranus ve
Ver. Ya.
Gol!
korner.
Galatasaray gol atarsa Antalya defansının yüzünden atar ya.
Galatasaray'ın presi çok net bir fırsatı
Şuna bak.
Galatasaray her
Şuna bak.
yitirdi işte yaşananlar.
türlü gol atar.
Ya bırak ya.
Atmaz.
Floranus Kerem'e gol şansı vermiyor.
İki pozisyon var, ikisi de onların yüzünden.
Atma. <laughs> Anne.
Torreira.
Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi.
D D D D D D I I
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
I. Lidere selam durmayacaksınız.
Lidere selam duyacaksınız.
Durmayacaksınız.
Ceza alanı içi Mertens havalandırdı. Bir kafa yine kaleci.
Aa, Emre.
Yes değil.
Ya vur.
İkinci Selam.
Gol değil.
Bu ne ya?
Gol değil.
Oo. Kaleci helal olsun.
Şu ana dek Anton Leite'den çok kritik hamleler.
Gol değil. Gol değil.
0-0. Ben Galatasaray dedim ki gol atın 4-0 o bitsin dedim.
Belki ikinci yarıda atarlar.
Ya atsınlar yani.
4 gol.
Evet, Galatasaray'dan beklediğimiz futbol yoktu.
Yoktu yani.
Antalyaspor ara sıra güzel pozisyonlar yakaladı. Direkten dönen bir topu var. Galatasaray'da Sacha Boey. İki tane net pozisyonu var. Kaleci çok iyiydi Antalyaspor'un. Yani 2-3 tane güzel top kurtardı.
Antalya'daki o kaleci şeyin adı neydi ya? Topçunun adı. Nakashiba mı?
Nakashiba, Kaşak abi.
Onu bol bol düşürmeleri lazım ya. Adam bir yerden fırt diye çıkıyor ya.
İlk yarı sonucu 0-0.
Şimdi ben yorumumu söyleyebilir miyim?
Ya türkü söyleyecektim, şarkı söyleyecektim. Galatasaray bir nasip etmedi. Ya ben bunu boş boşuna almadık yani. Hoş kocam hediye etti ama. Kanarya bulamamış, aslan bulmuş almış.
Hayır, ben şimdi yorumumu söyleyebilir miyim?
<laughs>
Öyle. Hadi bakalım.
Antalya mıydı?
Evet.
Sen şampiyon
Antalyaspor çok iyi oynadı. Galatasaray sen 4-0 biter demiştin değil mi? O ikinci yarıda 4 golü de atamazlar diyorum. Ben de 3 hatta 0 gol atarlar.
Tamam.
0'a 0'a bitsin. 0'a 0'a.
İkinci yarıda görüşmek
Yarı yine
Görüşmek üzere.
üzere. İkinci yarısına hoş geldiniz. Hoş geldin ikinci.
<laughs> Antalya Bu maçı berabere götürecek bence.
Ne oldu?
Maç berabere bitecek bence.
Galatasaray ilk 15 dakikada golü bulması lazım.
İkinci yarı başlıyor evet arkadaşlar.
Abdülkerim onlar da ileride. Mertens uzak bölgeye doğru. Kafayla dokunuş Ömer'den.
İlk 15 dakika atmanız lazım.
Nakajima ondan önce Oliveira. Ufuk çeviriyor.
Nakashima Japonyalıymış kızım.
Sacha Boey.
Aa.
Rashica sakladı topu. Önü kapanıyor tekrar Kerem'e. Kerem'in ortası. Icardi'ye doğru Icardi.
Ha! Gol! Gol be!
Mauro Icardi.
Sonunda ya! Sonunda ya!
49. dakika. Galatasaray'ın golcüsü sahnede.
Icardi!
Mauro Icardi.
Aslan parçası. Sonunda ya. Sonunda ya. Aslan parçaları. Aslan parçaları. Aslan parçaları.
Fit.
Çocukluk aşkımsın.
Büyük sevinç yaşıyor Galatasaraylılar.
Sen ilk göz ağrımsın.
Mauro Icardi'nin golü.
Kimseyi, kimseyi sevmedim senin
Gel buraya.
Bu sezon 6.
gibi.
golü. Az önce Nakajima Abdülkerim mücadelesi.
Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi.
Gözler hakeme döndü.
Canımsın, kanımsın Galatasaray.
Oyuna devam ettirdi Ali Çarşalı. İşte bu orta Icardi'nin pozisyon alışı kafayla.
Ne oldu, üzüldün mü? Kanarya.
Helton Leite'yi mağlup edişi.
Güzel gol.
Uzak köşeye.
Hele şükür ya.
Icardi gelen görüntü
İnlesin tüm ülke zaferinle.
ekrana geldi. Rashica'nın koşu yoluna içeride Icardi var.
Üzüldüm baba
Dur
Rashica çevirdi.
ya.
dur dur dur.
Kademede son anda müdahale. Son anda çok önemli bir hamle.
Son anda.
İlk yarıda da Kaptan Veysel'den savunmada önemli hamleler gelmişti. Topun Icardi'ye gelmesine izin vermedi.
Başladı.
Oo!
Sen şampiyon.
Sen şampiyon ol. İnlesin tüm ülke zaferinle. Şanlı Galatasaray.
Köşe vuruşu kullanılmak üzere.
Şanlı.
Orta geliyor.
Galatasaray.
Luiz Adriano top kale alanında. Leite. Anton Leite'ye yapılan hareket.
Ay Emre. Gol değil mi?
Top orada gitti ama faul
Faul faul.
Sayılmıyor.
kazanmıyor.
Sayılmıyor.
Oyunu durdurdu hakem.
Yok, sayılmıyor. Sarı kart bile alabilirdi orada bence.
Kaleciye falan yok.
Dönen topu.
Tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanıyor Antalyaspor.
Savunmadan ileri çıktı Veysel'le birlikte. Alpir Mengeli uzak noktada.
Biz de gol bekliyoruz tabii ki.
Evet.
Soner şimdi ortaya doğru.
Muslera buna izin verir mi?
Kafa vuruşu topu alanda.
Verir! Verir!
Gol!
<laughs>
<laughs> Çok komik.
1-1.
Gol!
Luiz Adriano.
Çok komik.
Gol!
Ulan Muslera.
6 dakika sürüyor Galatasaray'ın gol sevinci.
Aa, çok köşeye gitti ama. <laughs> Ne güzel be.
Gol!
Arada sırada böyle şeyler söyleyeyim ben.
Gol!
Sonra bu mücadelede de sahnede Luiz Adriano.
Gol!
Offside yok.
Maça denge geliyor. 1-1.
Maça denge geliyor.
Gol!
Penaltı beklentileri. Elle oynama olduğu yönünde iddialar Luiz Adriano.
Aa! Niye vermedi? Adamı koluna değdi.
Topu dışarı gönderdi.
Koluna değdi.
Bekleyin işareti Ali Şansalan'dan.
Hep bekleyin, görmüyor musun? Gözünün önünde oluyor olay ya. Her zaman VAR'a gidilecek, siz de orada ne iş yapıyorsunuz?
Adam oradan göremez. Yardımcı.
Görür, bal gibi görür ya.
İki takım oyuncuları da hakemin yanında.
Yardımcı da görür.
İşte yaşananlar.
Ha, şey değil, penaltı değil ama. Ceza sahasının dışında.
Pozisyon VAR'da kontrol edildi. İncelendi ve oyunun sürmesini istedi hakem.
Dışarıdan içeride olsa penaltı yani.
Direkt offside verecekti bence.
Nelson. Sacha Boey. Duvar pası. Sacha Boey aldı topu. Yaptı ortayı. Ceza alanı bir kafa top.
Ah, Emre gol! Emre gol! Emre gol!
İki oldu, üst üste goller.
Ya geri zekalı ya.
<laughs> Gol be!
59. dakika. 14 dakikada tam 3 gol.
Ya var ya.
Bir şeye yaramıyorsun, bari bırak dışarı çıksın top.
Bambaşka bir ikinci yarı izliyoruz İstanbul'da.
Lay lay la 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 lay. Lay lay la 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 lay.
Offside! Offside!
Değil.
Neden?
Hay.
Florianus'un üzüntüsü.
Yok kızım.
Neden? Nereden biliyor?
Üzüldünüz mü? <laughs>
Mertens bıraktı. Sacha Boey çevirdi.
Galatasaray ağlama.
Florianus uzaklaştırmak
Gol.
Geri zekalı ya.
istedi. Müdahale etti ama top
Aniden.
Taca gidecek topu adam kalesine atıyor ya.
kalesine yöneldi. Dizine soktu topu alanda.
Aa, adam attı bir de. Kendi kalesine attı.
Şuna bak.
La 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 ay.
Ve 9 ila 59. dakikalar arası 10 dakikada sevinci, hüznü, her şeyi
Şey ay, kaleci üzüldüm şimdi ya.
Topun gittiği yere bak ya.
yaşıyor takımlar. Galatasaray 2-1 önde.
Sonuç belli. 2-0.
2-1.
Ay 2-1 pardon. <laughs>
Ceza alanında Nakajima Luiz Adriano. Orta geldi. Nelson ters vuruş.
Aa!
Ah be!
Kalemize atıyorduk. Lan ne yapıyorsun?
Ah be
Muslera.
Yakın mesafeden hamleyi yaptı.
oğlum be.
Aman aman aman. Ha, değmemiş bile bizimkine top ya.
Nelson ve Muslera'da
Değilse goldü bence.
Ay Allah korusun.
kalan top. Böyle kaleyi düşünüyor. Köşe vuruşu kullanılmak üzere.
Evet, belki ilk korneri Antalyaspor'un. Bir gol bekliyoruz. Hadi Antalya.
Galatasaray tüm hatlarıyla kapandı. Cezaları çok hareketli.
Hadi Antalya. Bu fırsatı bir daha bulamazsın Antalya.
Savunmadan gelen isimler Antalyaspor'da. Orta geliyor içeriye doğru. Topukla dokunuşu. Müdahale geldi Galatasaray savunmasından.
Fatih Terim'in dediği gibi biz bitti demeden bitmez.
Bünyamin. Helton Leite.
Duydun mu ikinci?
Maç boyu ilk kez köşe vuruşu kullanma şansı elde etti
İkinci.
İkinci değil.
İki.
az önce. Maçın son anlarında Antalyaspor.
Aradığınız ikinci şu anda ulaşılamıyor. <laughs> Ay.
Adınız kişi.
Galatasaray'ım
Gene zorlanarak kazandı.
bir maçı daha aldı. Maşallah diyorum. Maç tepkiye başladığımızdan beri Galatasaray hiçbir maçı vermedi. Devam.
Beraberliği bile yok ya.
Beraberliği bile yok. Herhalde Galatasaray'a bu maç tepkilerimiz uğurlu geldi.
Kanalımıza destek verip kanalımızı büyütmemize yardımcı olursanız çok mutlu oluruz.
Evet.
Abone olursanız çok mutlu oluruz diyorum ve sözü ikinciye vermek istiyorum.
Çok sevinirim.
Çünkü lider belli.
Puan 7 puan fark oldu şu an.
Ya Aslan Galatasaray'ım yapacağını yapıyor. Biz bitti demeden bitmez.
Antalya'dan beklentimiz vardı.
Ha?
Antalya'dan beklentimiz vardı ama hakemin sayesinde, hakem
Yoktu hayatım.
Şimdi ben söyleyebilir miyim?
sağ olsun. Söyle kızım.
Galatasaray çok iyi oynadı. Şimdiden tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim şekerim.
<laughs>
Aslan benim. Aslanım parçam benim.
Antalyaspor'da bir daha gol olsaydı beraber bitecekti ama onu da şimdiden tebrik ediyorum.
Evet.
Neydi oldu? Antalyaspor'da bir gol atan vardı ya.
Adriano kırmızı kart gören.
Antalya çok iyi oynadı. Bir de kırmızı kart şöyle vurması gerçekten zoruma gitti.
Evet.
Sonra mı gitti?
Evet.
<laughs>
Öyle hareketler görmek istemiyoruz futbolda.
Evet.
Fenerbahçe maçında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.